Durum geçen sene yaz aylarında kızım kapanmaya karar verdi iki arkadaşıyla birlikte. Sınıfa kapalı gittiler ilk gün. Kapandı gittiler hani. Ondan sonra okuldan gelince de öğretmen bize çok kızdı anne. Öğretmen onları görünce burası İmam Hatip Okulu mu dedi. Böyle kafanıza göre kapanamazsınız dedi. Ailelerinizi, velilerinizi arayıp görüşeceğim dedi. O arkadaşı da kapandığı için onu kapının kenarına çekmiş. Demiş ki burası ne ya? Buna bak, kadın gibi görünüyorsunuz. Ya kadın gibi görünüyorsunuz. Bakın size demiş, onu kenara çekmiş sonra o çocuğu. Ben çıkışta öğretmenle konuşmak için gittim. Ondan sonra işte benimle konuşmak istemedi. Beni itikledi. Çekil şuradan be, seninle ne konuşacağım dedi bana. Ben konuşacağız dedim. Benim çocuğuma zulmediyorsun dedim. Konuşacağız, böyle önüne geçtim. O da bana dedi ki ben seninle konuşacak bir şeyim yok dedi. Beni itikledi böyle. Ben de onu itikledim. Öyle bir arbede yaşandı.
Bugün ne yaptılar buraya gelip?
Bugün buraya da sendikacılar gelip öğretmene şiddete hayır, işte bilmem ne, öyle propaganda yaptılar. Evet, o da benden şikayetçi olmuştur bu durumdan, yaşadığımız dünkü olaydan dolayı. Ben adaletin yerini bulmasını istiyorum. Biz Müslüman bir ülke olarak bu ülkede böyle hakaretlere maruz kalmak istemiyoruz. Herkes açık, nasıl rahat gezebiliyorsa insanlar istediği gibi dinini, başörtüsünü istediği gibi rahat gezebilmesini istiyoruz. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Öğretmenin de ceza almasını istiyorum. Eğitimine bu şekilde böyle bir öğretmenin devam etmesini istemiyorum, eğitim öğretim yapmasına.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.